Merhaba arkadaşlar, bugün iki kişilik oyunlar oynayacağız. Kaybeden kaybeden ceza çekecek.
Ceza çekiyor.
Çok büyük cezalar var.
Aynen. İnanılmaz büyük.
Şimdi hemen taş kağıt makas yapalım. Ee, kim ilk iki kim oynuyor, tamam mı?
Tamam.
İlk iki kim oynuyor? İlk ben oynuyorum kardeşim. İlk ben oynuyorum. Ee, Gökhan kazandı. Gökhan'la Ali'nin kapışması. Ve burada birbirinden büyük cezalar var.
İzliyoruz.
beş tane şınav, pas, boks torbası, kafa topu. iki kişilik oynanan kafa topu. Kim kazanırsa diğeri ceza yiyor.
Şut geldi. Evet, Alihan vurdu.
İyi.
altmış beşten yedi. Oo, gol geliyor mu? Aa.
Ve ve gol!
Gol!
Vallahi dostlarım. Kardeşim benim be. iki
Böyle.
Ben ceza ben ceza çekmek.
sıfır be.
Kanka sen ne, neyle vuruyorsun?
Sü.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Aynen.
Kafa golü ve gol!
Aaaa!
Gol!
Gol değil.
Out, out, out.
Out. Lan. Kanka.
<laughs> Ben kazandım.
Ya
Kötü.
İki dakika çok. Hop zing kafana bastım ben. Zing. Ronaldinho.
o.
Ahut kanka, ha Ronaldinho.
Go out tamam.
Sen neredesin abi?
Aha da.
Ben zaman oynuyorum ya.
Ya.
Aa ya, ya Alali gol yiyor mu yiyor mu ve
Aaaa!
gol.
Şimdi zıpla vur. Zıpla vur tekrardan.
Hop yat aşağı.
Üstüme çık.
<laughs> Kulağıma tükürdün ama. Hop zing.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hayır, beraber oldu.
Böyle bir şey.
Beraber oldu.
Oğlum otizm niye bak hele.
Beraber oldu bak.
Aha da zing. Zing.
Murat. Yine avans verdi iki tane. İki tane. Oğlum hareketler yapma abine bak.
Abi üç oluyor abi. üç oldu.
Aaaa!
üç oldu.
Dört.
Oğlum dur.
Vallahi dostlarım. Abi.
Zing kafasına hop bir daha bastım.
Oynayamıyorum ki ben.
Abi adam dört oldu. Vallahi dostlarım. Adam dört oldu.
<laughs> Ah şut lan.
Yok abi, gol değil, gol.
Aaaa!
Oğlum kafamın arkasına attım gol. Oğlum dursan oyun oynayalım ya. Out bence. Aman.
Evet. altı
Ben.
beş geldi.
Oğlum buradan
Yat aşağı.
Abi
Olamasaydım.
sekiz sekiz ve gol.
dokuz.
Kanka böyle son otuz saniye arkadaşlar. Kaybeden büyük ceza yiyecek. Diyenemezsin kanka. Bitti bitti kanka, bitti bitti.
Aynen.
Çünkü kardeşim ne geliyorsa sana giriyor kardeşim.
Ben çevireceğim.
Aynen hadi.
Ne geliyorsa giriyor.
Pas.
Ne geldi?
Göte tekme ne abi?
Göte tekme.
Yo sağ çek.
Evet arkadaşlar, Gökhan şimdi göte tekme yedi. Şimdi Gökhan'ın götüne tekme atacağız.
Yavaş.
Tamam tamam yavaş söylüyorum. Biraz şöyle tamam.
Çarpılmak yok.
Çek şimdi böyle.
Tamam öyle bir şey yok abi.
Tam oturmadık, bilerek yapıyor, oturmadı.
Boksör bunu.
Boksör şimdi sana nasıl tekme atacak?
Sert vurun abi.
Tamam en az hadi. Hadi.
Evet Gökhan, evet.
Ya vallahi sert vurma ya, vallahi ağrıdı ya, vallahi ağrıdı.
Gökhan şimdi aya, aya bak, aya uçacak şimdi.
Abi bu burama falan tekme atar, felç kalırım.
Lan oğlum dur lan dur. Dur şu şu şu.
Ya ne yapıyorum ya?
Ne yapıyor kardeşim?
Ya oğlum
<laughs>
Dönem tekme atacak, yürü git lan.
ama ama abi.
Kanka, kanka çocuk bırak da tekmesini atsın.
Aynen. Oğlum ya çok izleneceğiz durursun. Ama bak abi.
Abi dönem tekme atmasın gözüm.
Oo, Gökhan kaybettiği için ilk cezayı Gökhan çekiyor. Kardeşim benim, helal olsun.
Ben bunu sevmem abi, çok sert duruyor ya.
İyi vurdum ama iyi vurmadım mı?
Şimdi ben e, kazandığım için sağda kalıyorum. Sıra Murat'ta.
Aynen.
Ahmettin, Ahmettin.
Şu video şu an akıyor değil mi?
Sıradaki oyun, sıradaki oyun ee, sos yani X C O falan.
Sos, sos. Sos, sos.
Şunu taş makas yapalım. Sen başlıyorsun. Dur heyecanlanma.
<laughs>
üç olan kazanıyor.
Tamam.
Tamam mı? Hadi beynimizi konuşturalım.
Ama ikiniz de bir futbol oynasaydınız.
Hayır, o uzun sürüyor.
Fare abi.
Tamam Gökhan, Murat O yaptı. Ben de şuraya ilk Murat başlıyor. Tamam. Oyun yine aynısı olacak. Ben anlamadım ki bu işi. Tamam şöyle yapalım. Herhalde bana girecek.
Eğer bir daha beraber biterse ikiniz de ceza çekiyorsunuz.
Öyle götüne ele, götüne element
Anasını iki ana.
Tahta yok. Götünüzden element uydurmayın.
uyduruyor ya.
Göt evlat uyduruyor. Ben bir dahakine şuraya seçeceğim.
Ya.
Tamam dört çünkü her türlü kazandı.
Kim kazandı lan?
Ben.
Muay Thai. Boşuna oynama abi.
Ya bir dur oğlum ya, belki bir şey olur ya, dur ya.
<laughs>
Düşüneyim şurada. Ben ona basarsam Murat buna basar.
Haydi hadi hadi oyna hadi oyna.
Bastım.
Yanlış basıyormuş.
Ya Murat kazandı.
Beyin, beyin.
Murat kazandı.
Beynin olmadığını bildiğim için ona göre hareket edeceğim.
Yo, ben beynimi bıraktım sen eşit olsun diye. Ben beynimi kenara bırak.
Çocuk yine kazanır. Beyni bırakmışsın.
<laughs> Sen aynen aynen bak beyni bak bak.
Ben kendimi kenara bıraktım sen kazan diye.
Ça.
<laughs>
Yok oğlum. Oğlum aynen.
Yeah!
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
Ha tamam. Abi diğer rastgele bastım ya. Sallıyorum şu an ha.
Niye? Kazanacak ki o, yanlış yaptı.
Salladım.
Her türlü bende abi.
Ee, böyle yine böyle yine beraber. Ne yapıyorsun lan? Yaptığı işi her türlü
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
beraber.
Aa.
Yeah!
Yuvarlak Muay Thai misin?
Ya boş ver. Çaktım abi.
Tamam X Muay Thai var şu an.
Tamam oğlum oyun bende. Aa oyun bende.
Tamam çünkü Alihan kazandı. Ali abi çek çek cezayı ver.
Ya.
Ben kazandım.
Aa!
<laughs> Ve Murat cezayı çekti.
Aa!
Alihan'ı kimse yıkamıyor kardeşim. Alihan babayı kimse yıkamıyor. Şimdi Murat
Abi şanslı.
Büyüt ekranı, ekranı büyüt, ekranı büyüt.
abinin şimdi ben geçmişine tüküreceğim, sen rahat ol. Evet Murat basıyor şu an. Murat'a giriyor şu an. Bakın Murat'a ne? Oğlum pasta çıkabilir. Bok da çıkabilir.
Ya, telefon çıktı ha, telefon çıktı. En iyi, en büyük ceza telefon bunun için. Ya ya saçı bozma ya.
Saçı basma.
Saçı bozma. Abini çek, abin de saçını bozsun.
Bari şeyle falan mı?
Ne yapıyorsun?
Saçı amına koydu ha.
<laughs> Seçer
<laughs> Saçı amına koydu.
Oğlum küfür etme anneme.
valla.
Bozma değil oğlum.
Anneme küfür etme.
Bozma değil sen saçın içine ettin ha.
Al hocam beni çek, beni çek, ben bakalım.
Bak şimdi bu bak bu şide bak.
Dur.
Şşt. Bak parmak ucu vuruyor.
Ya tam otistiksin ha.
Otistik ya otistik.
<laughs>
Tamam, kim kaybetse kaybetti.
Allah.
Al.
Sıradaki oyun tank oyunu. Bunda da e, başlasın anam.
Ya ben bu tankı hiç oynayamıyorum. Neyle sikeceğim? Bağırma neyle? Bağırma mı? Ne bağırıyorsun?
<laughs> Gel şuraya.
Lan lan lan!
Aa! Tek attı.
Ama bir dakika, ben bunu saymıyorum. Ben neyle sikeceğim bilmiyorum, yemin ederim.
Sık şimdi. Bak kendini sıkma.
Neyle işte?
R R T T T T L T L.
İki tane sıkma lan. Oğlum ya niye geliyor hala?
Lan lan bana geldi ananı avradını.
Al al al.
Ben şuna ba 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 ba. Hayır yapma yapma babacım sakin.
Lan lan geldi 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 ananı geldi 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 öldüm.
Oğlum alem küfür etme bak.
<laughs> Ananı sikeyim, ne oluyor ananı?
<laughs>
Ya böyle.
Tamam ben bunu saymıyorum ama.
Mükemmelim ya. Mükemmel. iki sıfır kardeşim. Oğlum rastgele sıktım. Karavan oldu bak. üç sıfır.
Kanka sen ama oynamayı biliyorsun ki ben bilmiyorum.
Kanka ben ayağımla mı oynuyorum? Sen neyle oynuyorsun?
Aynen.
üç sıfır şu an.
üç sıfır.
Gökhan beş olan kaybediyor. Gökhan dört sıfır.
Kanka kendi mermimi.
Evet.
Gökhan dört sıfırdan Gökhan beş sıfır.
Ya abi ben bunu saymıyorum.
Aynen aynen.
Ben bunu saymıyorum.
A.
Kanka.
Bak şov yaptım lan. beşte bitiyormuş zaten.
Ha ben bunu saymıyorum ama ya.
Gökhan hızlı bir şey oluyor.
Onları silelim.
Ay sen, sen rahat ol. Ne geldi?
Çiğ yumurta yemem. İki tane tokat falan.
İki tokat.
İki tane tokat geldi.
Hayır.
Tokat geldi.
Hayır.
Tipi neydim senin ben? Gel buraya otizm.
Yavaş. Bir tane sen vuracaksın, bir tane o vuracak.
Gel. İki tane, iki tane tokat gel
Yok lan.
Bir tane o vuracak, bir tane vuracak.
kanka.
İki tane tokat öyle.
Ya kanka iki tane tokat. İki tane tokat ne demek?
Ay.
İki tane tokat.
İki tane tokat.
Ne çıkıyor mu?
Hiç kız.
Gel, gel, gel şuraya.
Bir tokat bir tokat. Kanka abartmayın.
Ben yapalım, ben benim ben yavaş vururum.
Aga bu neyle ayırıyor ki?
Elin ayarına tükürürüm ben.
<laughs>
Gel yavaş vur, yavaş vur. Bak kanka.
Bak kaç bak.
Kulağıma, bu kulağıma vurun, kulak zarı patlayacak, yapma.
Bak bak adam katları dönüşüyor.
<laughs>
<laughs>
Kanka dur. Oğlum ne yapıyor ki?
Kulağımı kulağıma vurma.
Tamam tamam dur. Bir tane daha, bir tane, bir tane daha kaldı.
Ya tamam bir tane.
Ya gel.
Hayır ben bunu saymam. Bir tokat bir tokat iki tokat.
Bir tane.
O zaman buraya dört tane tokat gelse.
Arkadaşlar eğer bu ağlıyorsa aşağıya ağ, ağlayasın ve bu
Hayır.
Ağlıyorsun.
çocuğun ağladığını ya yüzüne vurun yani.
İki tokat diyorsa bir tokat bir tokat.
Tamam.
Sert
Tamam.
Murat dört tokatlık vur sen de
vuran nerede?
Tamam.
kardeşim.
Kanka sert vuran nerede?
Tamam Enal tamam.
Tamam sen de dört tokatlık vur kardeşim.
Tamam.
Abi vallahi abartma ya.
Tamam Enal tamam ağlama tamam gel oğlum. Oğlum adamlar bizi izliyor lan. Oğlum ben de <laughs> yalan yok bu.
Korkuyorum.
Buraya tokat yok ama.
Oo oğlum gavura mı vuruyorsun lan sen?
<laughs> Uf.
Oh shit. Ee, birinci adam, sen hangisini istiyorsun?
Adam.
Bak bu güzel. Sen tam da seni andırıyor. Alihan abine böyle bir mal. Ve kapışıyor muyuz? Nasıl olacak şimdi?
Ben de bu oyunu oynayayım ya, ben bunu isterim.
Kanka şu an ne yapıyoruz anlamadım ki ben.
Ölen direkt cezayı yiyor ha.
Oy bu bir.
Benim kafam nerede orospu çocuğu? Olan kazanıyor arkadaşlar. bir sıfır Alihan önde. Alihan Ağbaba önde şu an. Murat'ın ayağı gitti. Kolu gitti, her şey gitti. Alihan'ın kafası gitti direkt.
Ciddi de.
Uçuyor şu an.
Bu arada nasıl kaldın lan?
Kafamla vurmaya çalışıyorum. Aha. iki combo. Üçüncü komboda girersin. Üçüncü combo.
Oğlum babacım bu ne amına?
Ve bitti. Bitti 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 bitti.
<laughs>
Oğlum.
Murat'a inşallah.
Tamam doğru.
Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
Oo!
Oo.
Bak lan şimdi bastım.
Pas mı geldi lan?
Şarkı söyle.
Hayır şarkı.
Şarkı söyle. Şarkı söyleyeceğiz. Gel.
Ne söyleyeceğim söyle.
Şarkı söyle. Şarkı söyleyeceğiz. Gel.
Ne söyleyeceğim lan ben?
Şimdi ben şimdi şarkı...
Ben
Aşkın olayım.
Hayır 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 hayır.
Biri benden.
Şey söyle. Şey söyle dur. Ee, tulumbayı tulumbayı yırttılar.
Oğlum.
Kızım beni
şarkı.
Açsana.
çarptılar.
Açsana şarkı.
Oğlum salla işte bir şeyler hadi.
Sen söyle şarkıyı bir.
Çek. Beğenmezsek, beğenmezsek bir daha söyleyeceksin.
Beğenmezse bir daha beğenene kadar dalga
Sen şarkıyı söyle be.
Tamam bilim, bilim tane şarkı söyle.
geçmiyor.
Aşkın olayım. Biri benden daha çok sevse.
Beğenmezse tokat atıyoruz ha.
Aşkın olayım. Nı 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 nı.
Bunu, bunu yerine bizi güldürsün.
Hayır kanka.
Yok oğlum. Cringe olur.
Şarkı, şarkı söyledik kardeşim.
Güldüremezse tokat. Abi ya.
Ya cringe olur. Ne yapayım ben şey?
Ne yapalım şunu içeride çapraz mı şey yapalım?
O kendim utandım ama.
Adam olamadık yani, ne yapalım şimdi? <laughs>
Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sen bir şey söyle.
Like atın.
Ya oğlum bu çocuk otizm.
<laughs> Video bitti mi lan?
O Bak
Video bitti.
Çok kısa olmadı mı?
videolarımız bak videolarımız izlenmiyor. İzleyin. İzleyin bak. Videomuzu izleyin. Anladın mı? Bak en son beş yüz izlenme olmuş. İzleyin bak.
beş yüz tane ama beş yüz tane.
beş yüz tane beş yüz.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben uyumaya gidiyorum. Hayır hayır çekmiyor sen.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bir tane daha çekin bak. Bir tane daha video.
Hayır hayır.